Değerli izleyenler, hem Fanatik hem de Fotomaç gazetesinde bakalım iç sayfalarda nasıl detaylar varmış. Evet, merkezi üstünlük ve hamle gücü başlıklarını görüyoruz. Teknik direktör, evet, merkezdeki üstünlükle fark yaratan taraf Galatasaray'dı. İlk yarıdaki bu üstünlüğe Tedesco'nun ikinci devre hamleleriyle reaksiyon geldi ve Duran'ın genç Arda'ya kurduğu üstünlük son anlarda beraberliği getirdi denilmiş. Ve gazetenin sağ tarafındaysa hamle gücü başlığını görüyoruz. Galatasaray'ın Sara Sane hattı üzerinden kurduğu hücum planının etkili olduğunu izledik. İlk yarıdaki bu çalışıldığı belli olan ısrar şansın da yardımıyla golü getirdi. Sarı Kırmızılar bu golden sonra kazanması gereken maçta biraz da hamle kurbanı oldu denilmiş değerli izleyenler. Ve diğer sayfamıza geçelim. İç sayfamız bu şekildeydi. Fanatik gazetesinin iç sayfası bu şekildeydi. Evet, Fotomaç gazetesine göz atıyoruz. Burada da yine rakamlarla, istatistiklerle değinilmiş ve orta kısımda Kolombiyalı Beşiktaş'ın ardından Galatasaray ağlarında sarstı. Duran emmi başlığını görüyoruz. 63'te oyuna giren Jhon Duran 90+5'te golünü attı. Kolombiyalı Yıldız hem Fenerbahçe'ye puanı getirdi hem Sarı Lacivertlerin namağlup unvanını korudu. Duran'ın Süper Lig'de attığı iki gol de derbilerde geldi denilmiş. Jhon Duran'ın da özellikle derbi maçlarında sahne aldığı ve takımına puan ve puanlar kazandırdığının altı çizilmiş. Ve Tedesco 3 ismi kızağa çekti başlığını da görüyoruz. Tedesco son Ferencvaros maçının 11'ine göre derbide 3 değişiklik yaptı deniliyor. Evet. Alt kısma inelim değerli izleyenler. Yetişmediler ve ilk heyecan başlıkları var. Yetişmediler başlığını detaylandıralım sizler için. Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Çağlar Söyüncü ile Sebastian Szymanski Galatasaray derbisine yetişmedi. İki oyuncu da dün derbi kadrosunda yer almadı ve bu karşılaşmada ilk kez heyecan yaşayan oyuncular da var. Fenerbahçe'de Ederson, Nelson Semedo, Archie Brown, Edson Alvarez, Asensio, Dorgeles, Nene, Kerem Aktürkoğlu, Jhon Duran ilk kez Galatasaray derbisi heyecanı yaşadı diyelim.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Galatasaray maçı özetine ve Rıdvan Dilmen'in maç sonu yorumlarına geçmeden önce sizlere derbi hakkında bir soru sormak istiyorum. Sizce Fenerbahçe Galatasaray maçının beraberliği hangi takımın işine yaradı? Cevaplarınızı ve derbi yorumlarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz.
Rıdvan Dilmen Fenerbahçe Galatasaray derbi maçı hakkında gündem yaratacak açıklamalarda bulundu. Dilmen şu ifadeleri kullandı. Galatasaray golü bulduktan sonra maçın ikinci yarısında bu maçı ben böyle bitireyim diye oynadı. Fenerbahçe taraftarı dahil hiç kimse golün gelmesini beklemiyordu. İlk yarıda Galatasaray, ikinci yarıda Fenerbahçe daha fazla pas yaptı. Muhtemelen Trabzonspor'un hocası Fatih Tekke şu an çok mutludur. Futbolda konsantrasyon çok önemlidir ama aşırı konsantrasyon size zarar verir. Fenerbahçe'de camianın bu arzusu, bu coşkusu yenmeye yetmedi. Jhon Duran müthiş bir kafa golü attı. Tedesco'nun Jhon Duran hakkında kafası Avrupa maçında karıştı. Avrupa'da gördüğü kırmızı kart Tedesco'nun aklını karıştırdı ve bu maçı En-Nesyri ile başladı. Galatasaray bu maça eksik geldi ama ligimizin en iyi stoperi sağ bek oynadı. İyi de oynadı. Hiç bu maç oynanmasa Galatasaray beraberliğe razıydı ama maç bitiminde Galatasaray kaybettiği puanlara üzüldü. Fenerbahçe rüzgarı arkasına almışken konsantrasyonu yüksek olsa da kalitesi düşüktü. Bu Dorgeles neden Oğuz Aydın formayı alamıyorsa Oğuz'un kendisini sorgulaması lazım. Maçın 5. dakikasında görüldü ki Fenerbahçe bu maçtan en fazla bir puan alırdı ama Galatasaray yenebilirdi. Fenerbahçe neden geriye düşüyor? Neden önde başlayamıyor? Domenico Tedesco'nun bu sorunu çözmesi lazım ifadelerini kullandı. Domenico Tedesco, Fenerbahçe Galatasaray derbi maçının ardından basın toplantısında takımıyla gurur duyduğunu söyleyerek şu ifadeleri kullandı. İlk yarıda yapmak istediğimiz şey basit bir başlangıç yapmaktı. Çünkü Beşiktaş derbisinde bunu tecrübe etmiştik. O maç topla çok oynamış, tehlikeli paslar yapmıştık ve 2-0 geriye düşmüştük. Dolayısıyla bugünkü düşüncemiz ilk 10-15 dakika basit oynamaktı. Bizim görmek istediğimiz şey Galatasaray'ın kendi ceza sahasında savunma yapmasıydı. Maçın içerisinde de yüksek şiddetli bir oyun sergilemek istiyorduk ve bunu da iyi yaptığımızı düşünüyorum. Maçın başında 1-0 geriye düşmemiz bireysel olarak Sané'nin katkısıyla olan bir şey. Bu tarz maçlarda da bu tarz oyunculara karşı böyle şeyler olabiliyor. Oyunu hem ilk yarının sonunda hem de ikinci yarı kontrol ettik. Sonuçta Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Şakasına bir takıma karşı oynamıyoruz. Aynı zamanda da ben onların maçı kontrol ettiğini düşünmüyorum. Bu maçlarda oyuna koyduğunuz tempo, mantalite ve iştah belirleyici oluyor. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Böyle maçlarda bazen oyunu kontrol edebilirsiniz, bazen de edemezsiniz ama özellikle ikinci topları kazanmak çok önemli. Barış ve Osimhen'e çok fazla uzun top oynadılar. Bunları da iyi savunduğumuzu düşünüyorum şeklinde konuştu. Son dakikada bu gol şampiyonluğun habercisi mi sorusuna ise inşallah diye yanıt verdi. Geçelim son olarak bu maçın özetine. Maça her iki takım da kontrollü başladı. Fenerbahçe topa sahip olarak Galatasaray'ın olası bir baskısını kırmaya çalıştı. Galatasaray her maçta olduğu gibi bu maçta da ön alan presiyle başladı. Orta saha mücadelesi geçen ilk yarıda Galatasaray'ın tek oyun planı Osimhen'i ileride topla buluşturmaktı. Fenerbahçe kolay gol yeme alışkanlığını bu maçta da sürdürdü. Maçın 27. dakikasında Archie Brown ve İsmail Yüksek'in birbiriyle çarpışması sonucu top Galatasaraylı oyuncularda kalınca Leroy Sané ceza sahası dışından attığı şutta top Oosterwolde'ye çarparak Ederson'u yanılttı ve maçta 1-0 Fenerbahçe'yi geriye düşürdü.
Fenerbahçe'nin 45. dakikada Edson Alvarez'le bulduğu golü VAR'dan gelen izleme tavsiyesiyle hakem Yasin Kol bu pozisyonda Skriniar'ın elle müdahalesini tespit etti ve gol iptal edildi. Fenerbahçe ilk yarının son dakikalarında pozisyonlar bulsa da bunları gole çeviremedi ve ilk yarı Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Maçtan sonra eski hakem Erman Toroğlu Fenerbahçe'nin attığı golün iptalinin doğru karar olduğunu ifade etti. İlk yarıda Galatasaray 0.23 gol beklentisinden bir gol çıkarırken Fenerbahçe 0 gol beklentisinden gol çıkaramadı. İkinci yarıya Fenerbahçe topa sahip olarak başlasa da pozisyon bulmakta yine zorlandı. Bu maç şunu gösterdi ki Galatasaray'ın oyun planı deplasmanlarda tamamen Osimhen üzerine kurulu. En-Nesyri'ye oyundan çıkarken gösterilen tepkiler de biraz da bu yüzden. Bu maçta Fenerbahçe ile Galatasaray'ın forvet kalitesinin eşit olması biraz da Jhon Duran'ın performansına bağlıydı. Nitekim Jhon Duran maçın 90+5. dakikasında kafa vuruşuyla golü buldu ve maçı 1-1'e getirdi. Ancak Kolombiyalı oyuncu ikinci yarıda çalışkan bir görüntü çizse de hala hazır olmadığı da bir gerçek. Bugün oynanan derbi maçı ve Samsunspor Alanyaspor maçı ile ligin 14. haftası tamamlandı. Ligin üst sıralarındaki takımların puan durumlarına kısaca bir bakalım. Galatasaray 14 maçta aldığı 33 puanla lider. Ligin tek namağlup takımı Fenerbahçe 32 puanla ikinci sırada bulunuyor. Trabzonspor 3. sırada ve 31 puanı bulunuyor. Göztepe 14 maçta aldığı 26 puanla 4. sırada. Bugün berabere kalan Samsunspor 25 puanla 5. sırada bulunuyor. Bu hafta Mısırlı Kom Karagümrük karşısında kazanan Beşiktaş ise 14 maçta aldığı 24 puanla 6. sırada bulunuyor. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hafta boyunca derbi maçının yankılarını da sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.